E, tarihteki, yani açıkça bunu söylüyor. Doğada, tabiatta nasıl bir sünnetullah varsa, tarihte de bir sünnetullah var. Orada da olgu olayların e, tekilliklerinin arkasında o tekillikleri belirleyen formlar var. Ama bu formlar tabii ki felsefi anlamda türsel tözler değil. İbn Haldun türsel tözleri kabul etmez. Onun için çok iyi bir Gazalicidir. Gazali'yi en iyi anlayan adamdır e, İbn Haldun. Filozofların, yani meşşai geleneğin özellikle İbn Sina üzerinden formüle edilen türsel töz anlayışını kabul etmez. Ee, ne demek türsel töz? Şimdi ne demiştik hatırlayın, hemen hızlıca geçiyorum. İşte ateş yanıyor, olgusal önerme. Bu ateş yanıyoru teorik önermeye çeviriyoruz. Nasıl yandığını açıklıyoruz değil mi? Bu scientific önerme. Sonra bunun arkasındaki metafizik yapıyı inşa ediyoruz. Sonra bu metafizik yapıyla e, Tanrı arasındaki irtibatı kuruyoruz. Bunu kurmak için de türsel tözler dediğimiz bir sistem geliştiriyorlar. Anlaşıldı mı sistem? Yani olgusal, bilimsel, metafizik, bu da ilahi olanla bir bağlantı kuracaksın. Şimdi olgusal açık. Ateş yanıyor. Ateş şu şekilde yanıyor. Şundan dolayı, niçin? Bu olayın kendisi. Bu nasılı, bu niçini, bir de bunun ilahi olan yapıyla irtibatı. Burada bir mekanizma geliştiriyor e, Meşşai filozoflar. E, Gazali onu kabul etmiyor. Yani bu empirik verilere bağlı bir e, çıkarımsama değil. Sizin <coughs> bir tür e, kurgunuz, böyle bir şey yok diyor. E, Gazali bunu çok iyi görmüş. Gazali bunu aynen bu şekilde düşünüyor. Çok şiddetli de eleştiriyor e, Meşşai felsefenin bu yaklaşımına. Dolayısıyla evrende bir sünnetullah var. Sünnetullah dediğimiz yani şurası. Ama bu, bunun mahiyetini bilmiyoruz. Biz sadece e, evrenin kendisini bize fenomenal sunuşunu biliyoruz. Ve oradan metafizik teoriler, bilimsel teoriler kuruyoruz. Orada bir sıkıntı yok. E, Gazali'nin iddia ettiği şu, bu fizikteki sünnetullah, yani kainattaki, alemdeki sünnetullah toplumda da devam ediyor. Yani toplum, e, yani hayat, tabiatın üzerinde onun bir devamı fakat farklılaşmış.